Merhaba millet, mini modlamaca serimizin yararlı bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm çok iş yapacağız. Yapacağımız işlerden bir tanesi enerji üretmek, çünkü enerji sistemimiz maalesef ki çöktü. İki bölüm arasında bolca şey düşündüm. Yapacak şey olarak ve Extra Utilities'in, Extra Utility demişim, MineFactory Reloaded'ın yepyeni mis gibi çok güzel makineleri kullanacağız. Bu makineler bayağı iş görür makineler ve çok hoşuma gitti açıkçası. Ve şurada buraya niye geldik? Birincisi ben biraz önce mob essence'ımızı kontrol ettim, azalıyor mu artıyor mu diye. Artıyor. Hala mob essence'a enerji üretebiliriz daha fazla. Ve burada Umatter tankımız varmış. Böyle bir tank, hem de içinde bayağı da Umatter var. Onları uzay gemimize alacağız. Hemen bir şey yapalım. Tank. Hatta şey alalım direkt. Drumlarla taşımaya kalksak kaç tane drum? 256 kova. 256 kova cidden büyük bir sayı. Son 256 kovalık yapanlardan atalım. Yok artık. Steel de mi yapamıyoruz ya? Fakirlik bu kadar mı? Yokluğu belli etmeyin bari gençler. Steel olmaz mı ya? Al sana steel. Şurada bizim bir fırınımız vardı geçmiş zamanlarda. Şurada da bir fırınımız vardı. Bunun arkasındaki bas hala duruyor. Güzel. Şuraya atalım biraz daha. Lan, ha burada. Gel bakalım. Sonra şuraya bir kontrol edelim. Ender adamlar hala kesiliyor mu? Gayet kesiliyor. Şuraya bir kontrol edelim. Burada bir şey var mı? Çünkü o zamanlar buraya gelmiyordum. Tahmin ettiğim gibi burada creeper'lar varmış. Bu creeper'lar çalışmaya devam edecek. Çünkü bizim ihtiyacımız var. Hani şeye. Ne denir ona? Gunpowder'a. Şu sistemi bir ara kırmam lazım. Hatta şu an.
En son böyle bir sistem kurmayı denemiştik hatırlarsanız. Tabii en son değil de. Bir süre önce. Çalışmamıştı. Neden çalışmamıştı? Çünkü ürettiğimizi karşılamıyorduk. Ama şimdi buna benzer bir sistem kuracağız. Ama bu sefer olacak. Ve içinde gümbül taşları kalmış. Hemen şunları ME sistemine yollayalım. Boşu boşuna bu kadar şey üretmişiz ya. Neyse. Burayı da yanlışlıkla mı kazdım? Şimdi yapacağım şeylerden bir tanesi şu. Burada değil. Bunu kaldırmak için gelmiştim. Umedra dramlarımızı alacağız. Şimdi bir ölçüm yapalım. Bakalım 2 dram alabilecek mi? Bu Umedra'nın tamamını. 274, 570, almıyor. Bir 70 kova fazlamız kalıyor. Hemen şuradan 2 tane drum attıralım. Abicim nasıl yok ya, al. Adamı hasta ediyorlar. Emi isteme. Hadi canım. Enerji bitti mi? Sıkıntı. Oy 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 oy. Evet. Bu seslerin kaynağına değinmeden önce şu üst katın son hali. Tabi bunu biliyorsunuz büyük ihtimalle. Bunları falan koydum. Şu koridoru yaptım şöyle. Şurası da şu şekil oldu. Şöyle bir göstermek gerekirse. Şu biçim. Şurada aletlerimiz var. Bunları biraz anlatacağım ne işe yaradıklarını. Enerji sistemi komple azalıyor. Şimdi bu sesin nereden geldiğini açıklayacağım. Sakin olun, her şey düzelebilir. Şu buton hiçbir işe yaramıyor. Öylesine koydum. Böyle sağ tıklayınca yanıyor falan. Havalı havalı. Şimdi ses buradan geliyor. Sakin olun, sorun yok. Bunlar ne? Bunlar hatırlarsanız daha önce tanıttığım TNT jeneratörler. TNT jeneratör yaptım belki enerjiye katkısı olur diye. Bir de şey yaptım. Ender jeneratörleri arttırdım. Şuraya bir 10 set daha dizdim. Bir de şunun bir tane sistemi vardı, onu kırdım. Direkt yardır dedim Ender Pearl'leri içine. Kaptır dedim. Ender Pearl'lerin durumunu izliyorum. Allah'ım yok artık, enerji bitmez. Bitemez enerji. Şaka mı yapıyorsun? Kardeş şaka mı yapıyorsun?
Siz de gelin bakayım buraya. Ha, şunları anlatayım. Enerji kullanarak oil üretiyor. Yani bildiğimiz Buildcraft oil'i bu. Enerji üretebilen. Enerji kullanarak lav üretiyor ve çok muhteşem bir şey. Anlayacağınız üzere sadece enerji kullanarak lav üretiyor ve oil üretiyor bu. Lucky Crafter. Sıvılarla bir şeyler craft edebiliyorsunuz. Ve normalde craft edebiliyorsunuz. Hepsi bunların Manufactured'ın. Unifer. Daha çözemedim. Bioreaktör. Biofuel'la çalışan bir enerji üretme aracı. Bu da Steam Turbine. Steam'le şey üretiyor, bu da enerji üretiyor. Bunun olayları budur. Şunu da kır. Şunları şuralarını düzeltelim. Şu şekilde turuncu oldukları zaman enerji veriyorlar. Bu arada öyle bilgi. Şimdi şunları kıralım. Şunları şöyle koyalım ki ben bunları unutmayayım kullanacağımı. Bunlar enerji üretme yolları şu anda. Şu sistem hala çalışmıyor mu ya? Şaka mı yapıyorsun kardeş? Kardeş şaka mı yapıyorsun? Takıldım biraz önce yukarıya. Olaylara bak. Şimdi bunlar enerji üretiyor. Ya biz bu kadar enerji üretirken nasıl enerji yok ya? Şaka mı yapıyorsun? Şaka mı yapıyorsun kardeş? Dalga mı geçiyorsun bizde? Şuradaki ME sistemi çalışıyor mu? Büyük ihtimal bu da çalışmıyor. Evet, çalışmıyor. Enerji yok çünkü. UM'lerimiz de bayağı birikmiş açıkçası. Şimdi yukarıda bir şey var mıydı bizim? Ha, çok havalı gözüküyor bunlar. Lazerlerimiz. Daha da başka. Bu gidişle işimiz bitecek ya, bu ne? Aa, enerji yok. Yetmiyor enerji. Şunu mu durdursak? Dur bakayım. Aynen, sen bir dur. Sana enerji geliyor. Sana da enerji geliyor. Neden çalışmıyorsun güzel kardeşim? Sen ben dalga mı geçiyorsun ya? Allah'ım yarabbim. Çalışsana lan mübarek. Kuantum şeyini mi çekip koyayım yerine abi? İyi al. Kırıyorum hadi. Gel. Çalış. Çalış. Çalışsana lan. Allah'ım kafayı yiyeceğim, çalışmıyor. Delirmemek elde değil. Heh. Aa, gene çalışmıyor. Kontroller işte dibinde ya. Nasıl iletişim kuramıyorsun kontrollerle?
Abicim senin enerjin var ki ya. Niye? Allah'ım yarabbim. Başka nereye enerji götürüyoruz biz? Onları hemen keselim hepsini. Nereye gönderiyoruz enerji? Teseract'larını kırarım onların. Siz kullanıyor musunuz enerji? Kullanmayın lan. Size çok ihtiyacım var sanki. Sıkıştırılmış gübül taşına çok ihtiyacım yok şu anda. Sen bir kal bakayım. Heh. Sen bir kapan. Başka ne kapansın? Sizin enerji kullanımınızı da bir durduralım. Siz nesiniz? Macerator'a şu an ihtiyacım yok. Kapanabilirsin. Sonracıma başka. Siz neydiniz? Ha şey. Şey üretimi. Siz de durabilirsiniz 2 dakika. Siz zaten kullanmıyorsunuz. Allah'ım ya, ME sistemini inat ettim komple şeye bağlayacağım ya. Bu nedir ya? ME sistemini solar panellerle çalıştıracağım ya. Sonsuza kadar çalışsın. Artık dolarsın bir zahmet. Hadi hiçbir şey kullanmıyorsun artık. 45.000. Oha. Oha. Bu kadar hızlı da artacağını beklemiyordum. Ne sömürüyormuş bunu be? Aa, birden düzeldi. Yanlış koydum. Gel bakayım sen buraya. Gene mi çalışmıyorsun? Sen kafir misin? Niye çalışmıyorsun ya? Tövbe tövbe yarabbim. Vay, burada da mekan varmış bir tane. Neyse. Kesinlikle sorunlarımız var. Sen enerji almıyor musun? Ya da alıyor musun? Aynen, buradan alıyorsun. Soktuğumun problemi ne o zaman? Şaka mı yapıyorsun kardeş? Dalga mı geçiyorsun kardeş? Problem ne? Alsana enerji. Al, quarry'den al. Quarry'den al. Aman tanrım. Ha, bunlara enerji gitmiyor. Evet, çok mantıklı. ME sisteminin kafası mı güzel acaba? Oluyor çünkü ara sıra yani. Olmayan şey değil. Cidden kafası güzelmiş. Gördüğünüz gibi. Enerjide problem yokmuş meğer. <clears throat> Bizi uğraştırdı kendileri. 3 tane drum zaten beleşe yakın.
Şimdi ne yapacaktık? Gidecektik değil mi? Taşıyacaktık. Bir kadar enerji sistemine suç bulduk ya. Meğer kontrolörün kafası güzelmiş. Şimdi şuradan bir translocator. Ha, liquid. Tamamdır. Bununla bir taşıyalım bakalım, o hızını da görmüş oluruz. Tabi bunun valve'leri kim bilir nerede. Buradaymış. Aa, iron. Kassam mı acaba? Yok artık. Iron'la elle kasacaksam 68. bölüme gelmenin bir önemi yok, hayırlısı yani. Şurayı bir dolduralım. Şu zemini. Ha, direkt bu varmış. Elimizde. Drum'dan alabiliyorsunuz. Kendileri hayvan gibi sıvı alır. Şu şekilde de akıtır. Tabii şu an niye akıtmıyor hiç fikrim yok ama. Kardeş. Komik misin sen kardeş? Şaka yapıyor herhalde. Hiç güldürmedi biliyor musun ya? Hiç yani. En ufak bir tebessüm bile olmadı. Bu Bodrum da çok boş ya. İlk günlerim aklıma geldi şimdi bu serideki. Bir yıl mı oldu, 2 yıl mı oldu artık. Fluiduct. Gel yavrucuğum. Lever'ımız elimizde. Lever'lar elimizde. Fluiduct'lar dibimizde. Gördüğünüz gibi. Şunlara da aksın. Direkt renk değiştiriyor. Drum'ların olayını bundan sonraki serimiz olan, yani en güncel serimiz olan Mud Sauce mod paketimizi izlemediyseniz olayını şöyle belirteyim. Kendileri shift sağ tıklayarak türünü öğrenirsiniz. Shift sol tık, pardon. Nasıl lan? A. O ne lan? Bunun boyutunu nasıl öğreneceğiz? Şaka mı yapıyorsun? Neyse, şu an dolduğu için bir şey gözükmüyor. Normalde shift sağ tıklıyorsunuz ve ondan sonra bakıyorsunuz işte ne kadar sıvı var diye. Ayrıca Y ile de size gösteriyor zaten. Yani UM'dir, gördüğünüz gibi akıyor. Tabii bunun akması biraz sürecek sanırsam. Biz orada öbür evciğimize gidelim.
Ve enerji üretmeye başlayalım. Bilgisayarda sesli olmasına rağmen bu kadar sürmeseydi. Ve şu kadar da bir gürültüyle patlamayla gelmeseydik. Şunu kaldıracağım ya. Bu ses benim beynimi affedersiniz dağıtlar ki büyük ihtimal enerji sistemi doldu bile. Bakayım. O kadar kullanılmadığına göre enerji sistemi doluyor. Hemen şurayı bir kontrol edelim. Burası doluyor o zaman. Ha, dolmamış, tamam. Sorun değil. Sen gidiş değil miydin enerji? Aynen. Hızlı yetmiyor herhalde. Şimdi önümüzdeki seçenek var. Birincisi lava generator kullanmak. Pardon, magmatic. Magmatic Dynamo dedikleri bu arkadaş. Şimdilik bir 10 tane craft edelim kendilerinden. Bunlar enerjiyle enerji üretiyor mantık olarak. Çünkü elimizde fabricator var. Fabrik. Bakalım neler varmış. Bunu geçiyoruz. Bunların ikisi. Bir tanesi oil, bir tanesi lava. Bizim yapacağımız lava. Hatta şunu hemen otomatikleştirelim ki şu lava fabricator'lardan direkt yapsın. Encode. Hoppala git paşam. Tamamdır. Şimdi lavalar gitsin bakalım. Bize 3 4 tane yap. Bakalım yapabiliyor musun? Yapamıyorsun ama neden? Bakalım hemen. Plastic sheet. Plastic sheet böyle yapılır evlat. Bunu unutma. Ha, magma cream. Magma cream aslında basit. Hadi direkt şöyle. Ha, bitti sanırım. Aynen. Şimdi fabricator'larımız hazır. Toplam 5 adet. Bir tanesini de şuradan alacağız zaten. Peki bu lava fabricator'ları ne yapacağız? Bir tane de Tesseract. Normal bir adet Tesseract. Bununla enerji alacağız. Conduit'lerle taşıyacağız. Şunlar yeter şimdilik. Ondan sonra fluid duct'larla da götüreceğiz falan filan. Bu sistemi nereye kuracağımız bilinmiyordu. Onda buraya kursak aslında fena durmaz hani. Bak şöyle Tesseract'ımızı gömeriz buraya. Base power'ı açmayalım daha.
Çok hızlı koydum ne? Gel bakalım bir süreye de bakalım. 18 dakika daha. Oo, daha çok var. Lan siz bunun modunda mıydınız? Bu arada bu tasarım çok güzel. Buranın bir ışığı aydınlandı falan bir şöyle. Uzay gemisinden, kasvetli uzay gemisi havasından çıktı. Şimdi burası bu şekil. Siz bakalım bir lava üretin. Ha tabi bunları ayarlamadan. Sadece alma modu. Okey. Evet, süper. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde çok yüksek miktarlarda lava üretebiliyoruz. Tabi enerji hızına göre üretme hızı da değişiyor. Şu şekil. Bunlar bunun içinden çekemiyor mu? Çekemiyor aynen. O zaman sadece tek yapmamız gereken free duct'larla. Aa, direkt aktarıyorlar. Bu güzel. Bu güzel. Hatta direkt şu hattan gönderebilirmişiz bile. Şöyle yapsak. Hem gidiş hem geliş desek. Sonra bunları da buraya tekrar soksak. Bence muhteşem olur. Hem ürettiğini gönderiyor. Aynen, süper oldu. Hem ürettiğini gönderiyor hem de sıkıntı çıkarmadan şey yapıyor, yolluyor. Hem üretiyor hem zımbırtlıyor falan filan. Bayağı iyi oldu bence. Hatta motoruna bile direkt çıkış veriyormuş. Hiç bile gerek yokmuş aslında. Gayet de iş görür bence bu sistem. Şimdi lavanın durumuna bakalım. Bu lava buna çok hacı. Süper bir enerji üretme sistemi buldum. Gerçekten kendimde de gurur duyuyorum. O zaman magmatiklerden bir 10 tane daha yapalım. Bakalım o kadar da kaldırıyor mu? Hemen yapacak zaten. Hadi beni küçük düşürme. 4 ne eksik gene? Söyle. İnvarı bekliyormuş ya. Neyse. Şunları da koyalım. Şey yapalım. Şu conduitlerden yapalım. Şu dandiklerinden. Şundan bir 10 tane yap bakalım. Bunu en son kendi craft edebiliyordu. Edemiyorsa artık. Onunla buraları alırız. Bu enerji sistemi baya güzel oldu açıkçası. Ben beğendim. Hatta şuraya bile koyabiliriz diye düşünüyorum. Hatta şunun birini alalım.
Şuraya koyalım. Sonracığıma bunu da alalım. Sonra kaybolsun, bug'a falan girsin. Çok güzel. Kayboldu. Yok oldu. Kırdığım şey uçtu. Muhteşem. Hadi bakalım, söylesem bakalım nerede? Nereye gittim motor? Bunları böyle alınca gidiyor mu? Yoksa? Yok, gitmiyor. Elimdeymiş. Muhteşem bir yol ya. Çok hoşuma gitti. Hatta ben sonsuza kadar böyle enerji bile üretebilirim yani. Bütün serilerimde falan. Abicim şaka mı yapıyorsun? Şaka mı yapıyorsun? Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ah, tamam. Süper. Acaba enerji artacak mı? Çok hızlı bir şekilde. Şu anda azalıyor. Demek ki yararsız bir sistem bu. Ama hala artan lavımız olduğuna göre hala daha çok motor ekleyebiliriz buna. Ve conduitlerimiz. Bunlar da üretiliyor. Bu çok güzel bir şey. 10 tane de bundan desek 16 tane üreteceksin. Hala sıkıntı yok. Kasmıyoruz, kendimizi rahat bırakıyoruz. Motorlarımı almayı unuttum conduitleri alırken. Dynamo. Magmatic Dynamo. Bir 10 tane daha mı üretecek ya? Sen bir üret bakayım, belki kaldırır ya. Denemekte fayda var. Lavanın kaldırdığınca. Ben lavanın böyle üretildiğini bilseydim aşağıda Blaze Rod'lu falan bir sistem yapmazdım. Bu kadar basit bir şekilde ürettiğini bilseydim. Şimdi bunları kaldırana kadar üreteceğiz. Gerçi bu bir kısır döngü ama. Çünkü bunlara enerji verildikçe daha fazla üretiyorlar. Daha fazla ürettikçe de motorlara daha fazla lava gidiyor. Daha fazla lava gittikçe biz daha fazla motor ekliyoruz ve daha fazla güç üretiyoruz. Bunlara kısır döngü yani. Bunlara o zaman da daha çok enerji falan gidiyor. Sonsuza kadar gider bu böyle bence yani. Hatta benim noktadan sonra kablolar kaldırmayacaktır. Tam bir kısır döngü oldu. Neyse şuranın sonuna kadar bir çekelim. Biraz saçma oldu gerçi ama. Magmatic Dynamo şu kadarı bile yeter şu anda. Şuradan bir çıkalım.
Hala da lav fazlamız var açıkçası. Ve gördüğünüz gibi bunlar enerji konusunda uçtu gitti. Ama tek bir sorunumuz var hala. Enerji hala artmıyor. Hatta daha bile hızlı azalıyor şu an. Bu bir problem cidden. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şu Tesseract'ımızı enerji göndermeye ayarlayacağız sadece. Almaya değil. Bu sayede enerji fazlamız olacak gene. Sistemimize göre. Şimdi hesaplamamız gereken bir şey var. Burada 20 küsür tane, 25 tane var dersek ve bu her 25 tane de 8 RF üretiyor dersek 25 8, pardon 8 RF demişim. 80 RF 8 MJoule eder. Tam toplam işte kaç? 200 MJoule eder. 200 eklesek 2000 MJoule eder. Ve sorun. Bu kablolar bu enerjiyi kaldırmıyor. Son buraya Ender enerji conduitleri dayayacağız hacı. Bu kabloları değiştireceğiz. Ve motorları da dayayacağız. Şuradan bak nasıl da açalım. Meğer bu kablolar kaldırmıyormuş bizim sistemi. Şu şekilde yapabiliriz. Hatta şuradan devam ettirsek ya. Şu köşedekini almamız lazım o zaman. Şunu da almamız lazım. Lan dur. Ha yok, evet böyle oluyor, tamam.
Şunu da şöyle yaptırsak. Bunu da şuradan şuraya kadar da bir götürsek. Bunu da böyle yapsak. Bunu da böyle yapsak. Bakalım hala enerji fazlamız var mı? Veya enerjimiz 32.000'in üzerine çıktı mı? Hayır, çıkmıyor. Sorunlar, sorunlar bizi bırakmıyor. Vaktimiz bile doluyor. Süremiz bitti. Biz bir enerji sistemini çözemedik. Neyse millet. Siz üzülmeyin. En olmadı biz enerji sistemine şey yaparız. Ayarlarız yani. Her türlü. Her türlü bizde bu olay. Da şunu koparsak. Koparsak diyorum lan. Komple gitsene yavrum. Ana inat etti. Oha. Heh. Gel. Tesseract'ı alırım buradan. Tesseract'ı koyarım şöyle. Hı, tamam. Bunu da buradan çekerim. Bu da burayı komple çeviririm motorlarla yani. En olmadı. Bizim için problem olmaz bunlar. Enerji azalmaması olmaması gerekiyor. Şu durumda. Ki olmuyor sanırım. Evet, lavlarımız hala full. Millet, bölüm bitirmek durumundayız. Diğer bölüm bu enerji sistemini bitireceğiz. Hatta belki enerji sistemi düzelmezse başka bir enerji sistemine bile geçebiliriz. Belki de bu sistemi çok büyütebiliriz. Verimine son bir kez bakmak istiyorum. 32.000, 33.000, evet artıyor, tamam. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.